Selamlar herkese. Yine bir dua saatiyle birlikteyiz arkadaşlar. Sirius bu hafta boyunca hem Merkür'ümüzde hem de Venüs'ümüzde olacak. Tabii Venüs de zaten yücelim pozisyonda olduğu için çok daha etkili ama Merkür de ona keza oldukça güzel olur. Öte yandan bu pozisyonlarda bir de Mars'ın desteği olacak. Satürn'ün uzaktan bir selamı olacak. Dolayısıyla oldukça güzel göstergeler olduğu için ben de size dua saati paylaşmak istedim. Bu dua saatinde nasıl paylaşacağım? Meşhur bir tekniğimiz var. 3-6-9 tekniği yine detaylı olarak anlatacağım. Gerçekten çok etkili. Tesla tekniği de deniliyor buna. Evrenin şifresi olarak söylemiş Tesla bunu araştırmalarına göre. Şimdi pazartesi günü sabaha karşı başlıyor. Yani gece 2-3 gibi başlıyor daha doğrusu. Tüm pazartesi günü boyunca Merkür'ümüz Sirius sabit yıldızında olacak. Sirius sabit yıldızından bahsetmem gerekirse öncelikle 14 derece Yengeç burcundadır. Kur'an-ı Kerim'de de adı geçen Şira yıldızıdır. Hatta Kur'an-ı Kerim'de adı geçen tek yıldızdır arkadaşlar. Sirius yıldızı. Pazartesi günü Merkür'ümüz tüm gün boyunca, yani gece 2 gibi Sirius'a geçiyor ve tüm gün boyunca akşama kadar Sirius yıldızında oluyor. Sirius sabit yıldızında oluyor. Tabii ki Sirius dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'de de adı geçiyor. Güneşin güneşi anlamına gelmektedir. Gerçekten ilahi koruması olan güzel bir yıldızımızdır. Şimdi ne yapılır? Bol bol dua edilebilir. Tabii ki maneviyatı yüksek bir burç olduğu için. Nasıl yapalım? 3-6 tekniğine gelelim. Şimdi Merkür bizim zihnimizi anlatır arkadaşlar. Dolayısıyla pazartesi günü tüm gün ta ki salı gününe kadar, zaten normalde de yapmamalıyız ama aklımızdan kötü şeyler geçirmeyelim. Negatif şeyler geçirmeyelim arkadaşlar. Söz büyüdür, düşünceler ona keza. Merkür zihnimizi anlatır. Merkür konuşmak demektir. Merkür eller demektir. Dolayısıyla tüm gün lütfen negatif şeyler düşünmeyin. Hele ki duanız, dua edin diyoruz. Kesinlikle birine ah etmek, beddua etmek olmamalı. Bilemeyiz, yaşadığımız şeyin belki başkası birine yaptığımız bir haksızlığın bedeli olduğunu bilemeyiz. Çünkü insanoğluyuz. Beynimiz inanılmaz bir savunma mekanizması ile çalışıyor ve her zaman haklı olduğumuzu düşünüyoruz ama insanların nasıl kırıp döktüğümüzün farkında olmuyoruz çoğu zaman. O yüzden lütfen ilahi sisteme güvenin ve ah etmenin, beddua etmenin bir dua olmadığını bilmenizi öneriyorum. Ve pazartesi günü öncelikle zihnimizden hep güzel şeyler geçirelim diyorum. Öte yandan dua etmek, güzel konuşmak, doğru konuşmak, iyiliği konuşmak, iyiliği dilemek oldukça etkilidir. Tabii ki herkesin inancına göre duası, ibadeti farklıdır arkadaşlar. Kimisi meditasyon yapar, kimisi namaz kılar. Onu size bırakıyorum. Öte yandan ne yapalım? 3-6-9 tekniğiyle. Şimdi sabah kalktık, pazartesi sabahı. Ne kadar erken kalkıyorsanız bir bardak suyumuzu içtikten sonra temiz bir niyetle boş bir deftere, bence artık bir dua defteriniz olmalı ya da kağıda 3 defa niyetinizi olmuş gibi yazın.
Çok güzel bir evim oldu, çok güzel bir evim oldu, çok güzel bir evim oldu gibi. Ya da işte çok güzel bir evlilik yaptım, çok mutlu bir evlilik yaptım gibi 3 defa sabah yazıyoruz. Sonra öğlen. Bu arada lütfen saat sormayın. Kimi 5'te kalkıyor, onun için sabah 5, kimisi 10'da kalkıyor, onun için sabah 10. Tabii kalkıp da öğlen 12'de ben uyanıyorum olur mu demeyin. İstiyorsanız yapmak biraz erken kalkın en azından duanızı yazmak için. Sabah dediğimiz saat kimine göre 10'dur, kimine göre 9'dur, kimine göre 5'tir. Sabah kalkıyoruz, 3 defa kağıda yazıyoruz. Aynı kağıt arkadaşlar. İstediğiniz kadar dua yazabilirsiniz. Önemli olan 3 defa yazmanız. Net olduğunu düşünüyorum. Sonra öğlen, işte dediğim gibi sabah 10'da uyanan biri için öğlen 2 gibidir. Ama sabah 5'te kalkan için 12 gibidir. Bunun saati size kalmış. Sonra öğlen 6 defa yazıyoruz duamızı. Her bir duamızı istediğiniz kadar yazabilirsiniz. 6 defa yazıyoruz ve akşam 9 defa yazıyoruz duamızı. Şimdi kaç gün yapalım mevzusuna gelirsek. Madem 3-6-9 tekniği kullanıyoruz. En az 3 gün, 6 günde olabilir, 9 günde olabilir arkadaşlar. Yazabilirsiniz. Sonrasında bu yazdığımız defterimizi ki eğer fazla gün sayısı yazacaksanız defter gerekir ya da duanız fazlaysa temiz bir defter edinmenizi tavsiye ederim. Sonra bu defterimizi öyle herkesin erişemeyeceği çekmecenize, dolabınıza bir yere kaldırabilirsiniz. Ve duanız kabul olduğunda da çıkarıp artık onu suya atarsınız, yakarsınız, gömersiniz arkadaşlar. Bu size kalmış. 3, 6, 9 tekniği bu şekildedir. Gün sayısı yok ama ben şahsen ya 3 gün ya 6 gün ya da 9 gün yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi pazartesi günümüz böyle. Ne dedik? Merkür yazmakla ilgili, zihnimizle ilgili ve konuşmakla ilgili. Güzel konuşuyoruz, iyi niyetlerde bulunuyoruz. Beddua ah etmiyoruz, dedikodu yapmıyoruz. Güzel şeyler konuşuyoruz, güzel şeyler düşünüyoruz ve yazıya da dökerek 3, 6, 9 tekniğiyle dua edebiliriz. Sonra bu 24 Haziran pazartesi günüydü. Sonra bir diğer Sirius kavuşumumuz ki Venüs'te olacak. Yücelin pozisyondadır Venüs'te Sirius. Gerçekten çok güzeldir. Bu da hemen şöyle bakıyorum. Tam geçiş ne arkadaşlar, size saat söyleyeceğim. Venüs'ümüz 28 Haziran Cuma günü saat akşamüstü 19.00'da Sirius yıldızına geçiyor. Venüs zaten burada yücelin pozisyonundadır arkadaşlar. Çok iyi bir konumdadır. Hem Mars'la da tam parti şekilde 60'lık açı ki 60'lık gayret açısıdır, emek açısıdır arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Cuma işte akşamüstüden başlar. 5'ten itibaren alabilirsiniz yani öyle söyleyeyim. Etki başlar çünkü akşamüstü 5, 17.00'dan itibaren 28 Haziran Cuma günü 17.00'dan itibaren Venüs'ümüz Sirius yıldızıyla kavuşuyor. Mars'umuza olumlu açı atıyor. Hatta Satürn'e de olumlu açı atıyor. Burada da yine isteklerimizi, dileklerimizi mesela 3 gün yazdıysanız pazartesi günü, pazartesi, salı, çarşamba yazdıysanız cuma tekrar başlayabilirsiniz. Bu saatte kavuşum başlıyor ama cuma sabahından yazmaya başlayabilirsiniz siz tekniği kullanarak. 3, 6, 9, 9 tekniğini kullanarak yine sabah 3, öğlen 6, akşam 9 şeklinde çok güzel kavuşum ama ekstra dua edeyim, ibadet edeyim, namaz kılayım, meditasyon yapayım diyorsanız eğer cuma akşamüstü, cuma akşam, gece, cumartesiye dönen gece, yani cuma akşamüstünden itibaren cumartesi sabaha kadar, cumartesi de bu arada Venüs tabii ki Sirius'ta olacak ama bu tam böyle kalbinde olduğu bir kavuşum olduğu için dua, ibadet, meditasyon her şey olur. Neye inanıyorsanız, nasıl istiyorsanız o şekilde isteyebilirsiniz arkadaşlar. 3-6-9 tekniği sadece bir öneridir, şart değildir. İstediğiniz kadar yazabilirsiniz, olmuş gibi yazabilirsiniz diyorum. Gerçekten çok güzel saatler, değerlendirilmesi gereken saatler diyorum. Tabii ki her zaman dua ederken lütfen siz nasıl duanızın kabul olmasını istiyorsanız, istekleri kabul olması için birilerine destek olmak, yardımcı olmak çok önemlidir. Siz de yardım etmeyi unutmayın lütfen diyorum. Umarım hepimizin duaları kabul olur. Çok güzel bir pozisyon gerçekten Sirius pozisyonu. Merkür ve Venüs ard arda girecek. Umarım en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben de öncelikle evlat hasreti çeken herkese evlat, efendim evlilik hasreti çeken herkese evlilik nasip etsin diyorum. Allah işsizlere iş, parası olmayanlara para nasip etsin. Herkesin gönlünden geçen bütün güzel dualarını kabul etsin diyorum. Beddualarını kabul etsin demiyorum. Beddua etmek doğru bir şey değil çünkü arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tabii ki siz duyduğunuz gibi insanlar duysun istiyorsanız lütfen paylaşın. Herkes duysun, herkes yapsın. İyilik paylaşılarak çoğalır diyorum. Ve beni destek amacıyla Instagram ve YouTube'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.